Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Doğa ve LRF Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün mırmır avı için geldim. Bakalım, şu an ilk atışımı attım. Saat şu an 8.30 civarında. Güneşimiz tam tepenin arkasında battı şu an. Bakalım bugün bir mırmır kandırabileceğiz mi? Önüm bayağı bir deniz şu an kirli ama. Bayağı bir yosun var. Biraz çekerken bayağı bir yosun toplayacağız gibime geliyor ama bakacağız bakalım. Dedim son iki video istavrit avı olunca dedim bu sefer bari bir değişiklik olsun. Bir mırmır avına geleyim dedim. İnşallah bakalım. Balık alabilirim. Çekelim bakalım. Silikonumuzun durumu ne? Evet, tahmin gördüğümüz gibi hep şey var. Yosun var. Ama yapacak bir şey yok. Temizleyeceğiz artık. Biraz bekliyorum dibe batsın. Ucunda 1.8 gram 6 numara iğne. Berkley Baby Sardine sarı renk takılı. 0.12 lider ve 0.2 P ip misinam var arkadaşlar şu an. Bakalım bir vuruş alabileceğiz mi? Ben balık gelince kaydı açacağım arkadaşlar.
Geldi mi? Arden galiba babam balık tutmuş olabilir.
Evet, geldi babacığım bak.
Bakalım. Balık mı tuttu acaba, ne geliyor? Arden, Arden geldi. Gel.
<laughs>
Ne geldi? Mırmır.
Mırmır geldi babacığım bak.
Neden tutmuyor? Çünkü takıldı ağa. Dur alalım mı?
Dur da oradan tutma, kopar İrem. Sen bana maşayı verebilir misin?
Maşa nerede?
Orada bak yanda. Bekle çıkartalım baba.
Gördün mü Arden'ciğim?
Sen tut bunu.
Babam kocaman bir balık yakaladı senin için.
Nerede bunun ipi? Heh.
Dur dur alacağım babacığım. Bak. Dur sarma sarma yine. Evet bir şey aldım arkadaşlar. Evet geldi arkadaşlar. Bir şey geldi ama. Erdem bak balık geldi. Ha istavrit geldi bak.
Aa, baby. Baby ama.
Evet.
Neden baby?
Evet arkadaşlar. Bir mırmır daha aldım şu an. Evet geliyor. O ispari. Mırmır değilmiş. Bana şey gibi geldi. Mırmır gibi geldi. Ama çok güzel kapatıyor. Evet, ispari varsa silikonlarınızın durumu budur arkadaşlar. Bakın nerede getirmiş. Ben bir silikonu yenileyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci balığımızı da aldık. Şimdi Cultiva 1.7 inçlik daha önceden size gösterdiğim silikonu takacağım. Bunda çok güzel UV var. Bayağı sevdiğim bir silikon. Şöyle kuyruk aksiyonu çok güzel. Yani bayağı bir uzun. Yani herhangi bir kokusu yok ama şöyle bilmiyorum size gösterebileceğim mi ama hatta şu lambasını bir kapatayım kameranın. Bakın şu an kafa lambamın UV feneri açık. Yani çok güzel şekilde parlıyor. Yani balık bu şekilde görüyor. Bakalım bununla balık alabileceğiz mi? Evet, aldım arkadaşlar. Evet, güzel boy bir istavrit geldi.
Evet, Berkley'i böyle uç kısmından kopardım. Fish Fry'ın bu rengi yoktu dedim, aynı sonuçta aynı sıvının içindeler. Şu an çok güzel çalıştı arkadaşlar. Bir tane istavrit aldı.
Tutmuş olabilir miyim? Titriyor.
Evet, titriyorsa sar sar sar.
Ama çok titriyor.
Çok güzel. Geliyor balık. Panik olma, panik olma. Yavaş yavaş yavaş. Geldi geldi geldi. Kaldır. Of of, dur dur, tam sarma sarma sarma.
Sen mi?
İstavritin boyuna bak İrem. <laughs> İrem, istavritin boyuna bak.
Aferin sana. Teşekkür ederim bana geldiğin için.
Sana aferin. <laughs> Uuu.
Büyük bir istavrit değil mi?
Bayağı güzel bir istavrit. Helal sana be İrem.
Sar sar sar. Sar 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 sar. Tamam.
Yavaş yavaş sar babam, sabah acele etme.
Arden üçüncü balığın.
Acele etme babacığım. Yavaş yavaş sar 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 sar.
Sar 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 sar.
Sar sar sar.
Hızlı sar, hızlı sar.
Arden Arden tuttun, dur <laughs> yavaş dur. Dur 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 dur.
Arden yine yakaladı. Arden üçüncü balığın.
Arden. Tebrikler.
Başardım.
Başardın. Tebrik ederim seni. Ay zıplıyor Arden.
Ben aldım. Yine.
Yaşasın.
Ya nasıl tuttu?
Tebrikler.
Mehmet çocuk şu üçüncü balık tutuyor.
Anne
Tamam, bir daha atsın baba.
balık tutmak çok güzel. Balık.